Zemini tavsiye edeceğiz. Taş duvar işi bu şekilde bitti. Geriye kalan pirket. Kepçe burayı dolduracak. Öbür taraf dolduracak. Kepçenin içeri girmesi gerekiyor çünkü.
Ne? Sen ye sen. Sen ye, ben yemeyeceğim. Bunu alsana. 50 şey. Gider sen bunu kucağına al. Kucağına al. Al çık kenar çık. Burada.
Gel ben seni kucağıma.
Evet. İş yoğundan dolayı her aşamayı çekemiyoruz ama elimizden gelince çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kepçe burada kendine yol yaptı. Kapıyı zaten buradan yapacağız. Ayrıca şöyle göstereyim. Buradan zaten şu duvarın üzerinden bir çeper gidecek. Şuradan da bir çeper olacak. Kamyon geri geri gelecek. Buradan rahat hayvan yüklemesi yapılacak. Buradan zaten kapımız olacak. Sonrasında kepçe geldi, burayı düzeltti. Yalnız iki kamyon moloza ihtiyacımız var. Gece saat 10-11 gibi gelecek. Sabah da erken kepçe gelince gelip buraya yayacak. Taş duvarımızı Nahçıvanlı ustalarımız ördü. Yani yapıyorlar işi. Bu iş gerçekten onların. Pencere kaç idi ya? 60'a 80'di galiba. Unuttum. 4 tane koyacağız. 19 metre uzunluğunda zaten. Buradan da 4 tane koyacağız. Buradan bir pencere kaçağımız oldu. Çünkü buradan bir pencere koymamızın bir anlamı yok. Görüyorsunuz. Taşlık, kayalık. Burada öyle. Zaten bu arka kısımlarını hazır betonla dolduracağız. Onun için pencere koymamızın bir anlamı yok. Ama elinizden geldiğiniz kadar pencereleri fazla yapın. İçeri aydınlık olsun. Buraya 3 tane olacak. Burayı da üstündeki toprağı buraya attık. Burayı yıkacağız. Yeniden yapacağız. Yani ahır yapıldıktan sonra samanımızı, yemimizi buraya koyacağız. Yem karma makinesi alırsak ki almayı hedefliyoruz. Bakalım maddi durumumuz ne olacak. Yem karmayı da buraya koyacağız.
Pek yani burada başka ne yapacaktık? Onları söyleyelim. Sonra bazı anlatacaklarım var. Onları anlatayım size hazır boşken. 3 tane pencere buraya. Şurası güney arkadaşlar. Güney olduğu için bir tane bu şekil, bir tane buraya ve ortaya çatı tarafından 3 tane pencere koymayı düşünüyorum. Alttaki 2 tanesi biraz daha geniş ve büyük olacak. Gün boyu güneşten faydalanmak için arkadaşlar içeri aydınlık olsun ve kurusun, devamlı yaş olmasın, refah olsun. Hayvanların buna gerçekten ihtiyacı var. Ve havalandırmaları nasıl yapacağız? Teknik detayını daha ilerleyen zamanda yapıldığında zaten göstereceğiz. Yani ölçüsünü. Şimdi bu pencerelerin hizasında 1, 2, 3, 4. 4 tane havalandırma koyacağız. Yani pencere hizasında yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İçeriden pencereden gelen temiz hava bacadan gelen pis havayı alıp götürecek. Bacayı da güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani biraz araştırıyoruz hani daha farklı nasıl yapabiliriz diye. Birkaç arkadaşımız da, yani güvendiğimiz insanlar da bazı tavsiyelerde bulundu. Ayrıca veterinerimiz o tavsiyede bulundu. Onu dikkate alacağım. Şapkaları biraz daha uzun yapacağız ki dışarıdan hava gelmesin. Dışarıdaki hava pencereden gelecek ve pis havayı dışarıya çıkaracak. Yani bacadan içeriye hava gelmeyecek. Bacadan içeriden dışarıya doğru bir hava akışı olacak. Bunu sağlayacağız. Şimdi kabaca bunları anlattık. Zaten geniş detayda ölçüler vesaire bunları size sonrasında yapıldığında nasip olursa o zaman vereceğiz. Önceki videodan görürsünüz burayı zaten makina. Burası tamamıyla yukarıdaki gibi yerdi. Eştirdik. Yani biraz arkadaşlar inat. Ben dedim ki bu ahırı buraya sokacağım. 20 metre hedeflemiştim ama 19 oldu. İçi net de 18 metre. Yani bir şekilde soktuk. Yani kafaya taktım, yapacağım dedim. Çünkü yani arsa alsak bugün arsa neredeyse 1 milyon. Bu arsada ahıra yaptığımız maliyeti arsaya verecektik. Bu sefer hayvanları satıp ahır yapmamız gerekiyordu. Eğer hemen ahır yapmamız ihtiyaçsa, ki ihtiyaç mecburen zaten yaptık. Hayvanları satıp ahırı yaptıracaktık. Sonra ahır boş kalacaktı arkadaşlar. Yani çabala ki ahırı doldur. O da sıkıntı. Kendi hayvanı satıp dışarıdan bilmediğin hayvanlar alacaksın ki yüksek parayla da alacaksın. Sıkıntılı işler. Bir de yetmeyecek. Evden uzak bir yer olduğu için orada bir ev ya da çoban evi derken maliyetler üst üste binecekti. Mecburen buraya yaptık ama burada da zor şartlar içerisinde kendimize kolaylıklar sağlamayı da bildik. Nasıl bildik? Kapıyı buradan koyduk. Hiç kapıda hayvanların, yani ev bahçesinde hayvanların işi olmayacak. Temiz olacak. Buradan yükleme rampamız da olacak.
Ahırımız cephesi de çok güzel oldu. Sonrasında şu kısım var ya arkadaşlar. Zaten suyu da içeri aldık, gördünüz. Şurada bir kapı daha koyacağız. O kapı buradaki yapacağımız yem, saman, yem karma makinesinin olduğu yer. Şu üst kısma ise balyaları istifleyeceğiz. Varilin olduğu yerde bir merdiven basamak yapacağız. Yani oradan direkt indirip buradan hayvanlara servis edeceğiz. Tabii ki bir traktörle yem servisi yapmayacağız. İmkanımız bu şekilde elle yapacağız ama genel itibariyle kolay olduğu için çok zorlanmayacağız. Servis yolu, yemlemeler, yemlik işte efendime söyleyeyim. Yani genel itibariyle işimiz kolay olacak ve en önemlisi hayvan refahı. Hayvan refahı çok önemli. Aydınlık, havalandırmalı, yaz, kışın her zaman aydınlaması, aydınlığı ve havalandırması olacak. Ha bir de çatılardan da camlar var. Açılıp havalandırabilen aynı zamanda cam. Hani otobüslerin tepesinde olan şekilde. Onlardan da bir 4-5 tane koyacağız. Bakın. Sokak lambası yanıyor. İçeriği aydınlatacak. Gece de olsa aydınlık olacak. Yarın görüşmek üzere ya da gece harfiyat dökülürse o zaman da bir paylaşımla devam edebiliriz. Bakalım. Yani biraz meşakkatli. Yoruluyoruz tabii ki. Yani defterimiz de var. Harcamalarımızı da yazıyoruz. Her şeyimizi buraya kaydediyoruz. En son bakalım ne kadar masrafımız çıkacak. Zaten saç, işte yağlı kağıt, izocam, makaslar geçmiş videodan görürsünüz. Zaten onların parasını ben sonbaharda vermiştim 11. ayda. Şu an vereceğim yani bu taş duvar ustalarına parasını verdim. Onun dışında hazır betona para vereceğiz ve moloz kepçe geldi çalıştı. Onun parası vesaire. Para devamlı çıkıyor ama çıkmasa da olmuyor. Yani bu iş yaparken paradan kısmayacağız. Yani yapacağız. Bazen diyorlar işte yani parayı betona döküyorsunuz. Benim bu alanda bu parayı dökmem gerekiyor. Hani geniş bir hayatım olsaydı serbest, dışarıda yarı açık vesaire yapılabilirdi. Çadır ahır da yapılabilirdi ama burası mahalle arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani burada o sistem olmaz. Bizim sistemimiz bu. Yani bazı şartlar bunu gerektirdi. Şimdi dışarıdan konuşabilirsiniz, diyebilirsiniz ya bu kadar parayı niye döküyorsunuz? Dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani biz de biliyoruz bu kadar dökmemek. Yani o parayla daha da hayvan alabilirsin, daha da fazla üretim yapabilirsin, para kazanabilirsin. Ama bizim şartımız bunu gerektirdi. Bunu yaptık. Bakalım Allah'tan hayırlısı. Herkese günaydınlar. Gece harfiyatımız geldi, döküldü. O gün tabi yağmur yağıyor. Şimdi babama şemsiye götüreceğim. Bugün kepçe gelecek, zemin düzeltme işlemini yapacak ama yağmur inşallah kısa sürer.
Bakalım bugün neler yapacağız ya da neler yapmayacağız. Ya Bismillah. Radyodan müzik dinleyelim biraz. Arabayı da sonbaharda değişmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Arabayı ben buraya çekeyim. Hayvanları gördüm. Ahmet. Şemsiyemizi alalım. Bizde Mayıs dedim mi yağmur. Yani bundan önceki yıllarda, yani bir 5-10 yıl öncesinde her zaman öğleye kadar güneş olurdu. Öğleden sonra yağardı. Ama şimdi öyle bir durum yok. Yani biraz ayarsız oldu. Her gün yağıyor ya da hiç yağmıyor. Ama genel itibariyle totalde devamlı yağmur yağıyor. Bugün kepçeciyle işimiz var. Ayrıca yerimiz ekilecekti. Yulaf ve korunga ekeceğiz. Yani kendi traktörümüz yok. Korunga da güzel bir ürün zaten. Biz o düvemizi alalım da komşunun danalarını rahatsız etmesin. Bizim bu deli deli. Gel. Nereye? Nereye? Maşallah. Güzel danalar var. Yeni almışlar galiba. Es, es. Kolay gelsin ama. Ba, müzik mi dinliyorsun sen?
Bu ay gelen yok mu lan?
Yok yok. Ben de mallar çeksene.
Ha, çekeyim. Videoyu alıyorum. En son bir fotoğrafını alırım sen. Sen de mala bir şey değilsen mi ces ces kılıp peşine gelirler mi?
Gelirler, çöt çöt yiyirem gelirler. Çöt çöt yiyirem gelirler.
La bu müziklerden mal otarılır mı lan? <laughs> Bunun bu aya gelmesi lazım bunu ya.
Gelmiyor da pis.
Geldim hemen haber et, tohum atak. Ama bu mantoyu kaçırdık. Yazık ettik.
Bu önceki ile güzel alıştırmıştım şu ya.
Ulan da önünde dur. Devam önünde dur, durarlar. Sen önünde durmadığın için bu mal basıp gidiyor. Serbest bırakırsan bile gider. Orayı tut, orayı tut. Yetmezsin ya, önünde mal da var. Koy otlasın her yere aynı ot. Gezdirme de malı. Hayvanların önünü bıraktın mı devamlı gider. Bu sefer bizi yorar.
Ne oldu? Sen bu aya gelmiyor mu? Tohum atalım sana. Ben gidiyorum baba, bir şey değil. Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Kepçeci gelemedi. Arızalanmış. Bugün de pazar. Parça bulamıyor. Kars'a gitti. Bakalım nasıl yapacak. O sırada tabii ki bizim bir 20 dönüm yerimiz var. Oraya yulaf ve korunga ekeceğiz. Şimdi oradan haber geldi ki tohumu ekebiliriz diye. Ben de hay hay dedim, hemen ekmemiz lazım. Zaten geciktik. İşler hep üst üste geldi. Biraz yorucu. Biraz demeyeyim de bayağı bir yorucu. Samimi olmak gerekirse. Bu ayı bir atlatabilsek inşaatta birlikte rahatlayacağız ama. Hemen hemen. Tohumu kamyona yükledik. Gidiyoruz. Kamyona. Tohum yükledik. Şimdi serpiyoruz. Hay maşallah. Biraz geç kaldığımız için tarla yeşermiş. Koş Emican koş. Emican tarlanın üst sınırını gösterecek. Çok belirgin değil, yanlış olmasın diye. Tohum serpme işlemimiz bitti. Yani yulaf için. Traktör birazdan gelecek. Kaldıracak orayı. Sonrasında ise mibzerle korunga ekeceğiz. Yani bu süreç içerisinde ben olmayabilirim.
Onun için paylaşım da yapamayabilirim. Büyük ihtimalle bugünlük videonun sonuna geldik. Benim de zaten işlerim bayağı bir var. Yoğunuz. İşte parça parça çekiyoruz. İş yaparken de size paylaşamıyoruz. Ancak bunu yapabiliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Esenle kalın. Üretin. Var olun.